Arkadaşlar tekrardan selam, kanalıma hoş geldiniz. Makyaj videosu çekmeye çalışıyordum. O yüzden şu anda bu haldeyim. Şimdi her vlogumda yaptığım gibi gene farklı bir tarif buldum. Dondurulmuş jelibon tarifi. Onu bir deneyeceğiz. Makyajı çıkarttım bu arada. Shorts videosu olarak atarım. Çünkü öyle durmayı da sevmiyorum. Makyajlı durmak hoşuma gitmiyor. Zaten cildim yeterince sivilceli olduğu için daha da yıpranmasın. Şimdi o tarife bir geçelim. Bakalım tadı nasıl olacak, çok merak ediyorum. Şimdi herhangi bir kase alıyoruz. İçine jelibon ve sade soda koyacağız. Bazıları Sprite de yapıyor ama ben sade soda ile yapacağım. Keşke ben bunu dün yapsaydım çünkü bir gece bekleyecekmiş. O zaman şimdi iki tane kargom gelmişti. Onları birlikte açalım. Bu da saç bakım yağı, bunu da bir ara deneriz yakın bir zamanda. Çok hoş duruyor. Bu arada yaptığımız şey bence güzel olmayacak. Çünkü nasıl güzel olabilir ki? Tint de burada kalmış. Gitmiyor bunlar da. Derimin içine işliyor resmen. Ben yemesi çok zor olacak. Çünkü dondurduğumuz için. Bu arada takma kirpik deneyecektim gözüme. Makyaj yaparken makyaj videosu için ama o kadar zor ki. O yüzden takamadım. Sürekli gözümü çıkartacaktım artık. Arkadaşlar şunlara bakın. Bayağı bir oldu aslında şu anda. Ama daha bir gün olmadığı için daha bu sabah koydum. Yarın artık tadına bakacağız. Şimdi çok önemli bir görev yapacağım. Ne yapacağım? Bunun tüylerini tarayacağım. <clears throat> Normalde hiç sevmiyor tüy taranmasını ama haftada bir gün en azından taramak lazım ve bayağı tüy döküyor bizim kedimiz. O yüzden tüylerini taramayı deneyeceğim bugün. Bakalım duracak mı uslu uslu. Tam da uyuma saati aslında, şu an uyuyacak ama yani en iyi tarayabileceğim zaman da bu çünkü çok bir tepki vermez bence. Çünkü uykulu şu anda. Kaçma lütfen, azıcık azıcık azıcık. Kendini görüyor şu an. Çok az.
Normal şu an yüz kere giderdi. Bugün <clears throat> gene biraz durdu. Durdu aşkım, temizleyelim işte. Kötü bir şey yapmıyorum ki ben sana. Kötü bir şey mi yapıyorum? Heh, Allah. Hep tüyü uçtu. Tamam son. <clears throat> Son bu son son son. Hop tamam. Daha da alırım aslında da. Şu anda bir de yatmak istiyor. Çok da bunaltmayayım. Artık olduğu kadar bir de akşam alırım azıcık. Şuna bak Linda. Pist, şş, bak. Bir de bak yalamaya çalışıyor. Bizim kedi kendi tüyünü yiyor. <laughs> Uy annem. Al. Bak. Tamam tamam tamam. Gitme gitme yat. Tekrardan selam. Şimdi e, alışverişe gideceğiz. Biraz makyaj yapacağım. Birlikte yapalım ve belki A V M'ye de çekebilirsem çekerim. Sonra da gelince aldıklarımızı falan bakarız. Uf, düşürdüm. Makyajım bitti. Şimdi ne giyeceğim ona bakacağım. Çok az da highlighter süreceğim. Arkadaşlar tekrardan selam. Şimdi makyajımı çıkartacağım ve cilt bakımı yapacağım. Ee, şeyden de bir şeyler alamadım. Güzel bir şey bulamadım. Aslında pantolon alacaktım. Normal düz siyah pantolon. Ama bulamadım. İstediğim gibi bulamadım. Bir bot almıştım aslında. O gelmişti. Keşke size orayı da gösterseydim. Ama iade ettim. Bir beden büyüğünü alacağım. Aslında çok beğendim. İnşallah o geldiğinde o halini gösteririm. Yani alışveriş pek iyi olmadı. Ee, ama kafeye falan oturduk zaten. Oraları çektim. Bu arada orada Dubai, Dubai Cheesecake diye geçiyordu o şey. Biri brownie zaten, diğeri Dubai Cheesecake diye geçiyor.
Hiç güzel değil. Yani çok heveslenerek almıştım ama hiç beğenmedim. Şimdi birlikte cilt bakımına geçelim. Sonra da muhtemelen bu videoyu artık kapatacağım. Ne, ne çektim işte bilmiyorum. Çok ara verdim çünkü. Burada bir sürü şey, şu şeylerimi düzenledim. Normalde bunda şeyler vardı. Yüzüklerim ama değiştirdim, böyle yaptım. Bir de şey yapacağım. Yarın muhtemelen şuradaki kolyeleri çok atılacak falan var. Onları düzenleyeceğim. O zaman da video çekerim. Birlikte düzenleriz. Geçici dövme vardı. Ben de onu denedim bir de. Yani bu kötü bir model ama gene fena olmadı. Temu'dan almıştım. Cilt bakımımı yaptım bu arada. Şimdi ışık açtım. Daha iyi olsun diye, gözüksün diye. Üstüm hep ıslanmış. Ben o kısmı shorts olarak atacağım. Bir vlogumuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Yalnız şunun tipi. Konuştuğum için rahatsız oldu herhalde. Özür dilerim Linda.